Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Gece ile Gündüz. Hadi okuyalım. İstanbul'da Prens Adaları en güzeli Burgazada'da bahçesinde kiraz ağaçları, pencerelerin önünde mis gibi karanfilleriyle çitleri kırmızı, kendisi masmavi bir ev vardı. Kapısında gece ve gündüzün köşkü yazan bu ev aslında küçük ahşap bir kulübeydi. Ama adanın diğer evlerinden ne eksiği vardı ki? Gece ve gündüz aynı evi, aynı mutfağı, aynı çiçekleri, aynı ağaçları ve adanın tüm güzelliklerini paylaşan iki yakın arkadaştı. Gece yıldızsız bir gecedeki gökyüzü kadar siyah bir köpek, gündüz ise güneş ışığında parlayan tüyleriyle kumral bir kediydi. Bu iki iyi arkadaş bahçede oturup kitap okur, yaz, kış demeden yüzer, bisiklete binip adayı turlardı. Biri çiçekleri sulamayı unutsa öteki mutlaka hatırlatırdı. Gece kitap okurken uyuyakalıp elindeki kitabı yere düşürse gündüz onun kaçıncı sayfada kaldığını aklının bir köşesine yazardı. Gece uyanınca da gündüz esnemeye başlar, sıcacık otları kırılıverirdi hemen. Yumduğu gözlerini bile açmadan mesela sayfa 26 derdi veya 43. Gece de kitabını aldığı yerden devam ederdi. Gece ile gündüz zaman zaman şehre de geçerlerdi ama adada olduklarında sık sık oynadıkları bir oyun vardı. Oynarken saati acıktıklarını, hatta evlerinin yolunu bile unuttuklarını olurdu. Adanın postacısı Nino amcayı takip ederek o gün uğradığı her sokağın adını sırasıyla söyledikleri bu oyun bayram ve yeni yıl zamanlarında, özellikle de faturaların dağıtıldığı günlerde epey yorucu olurdu. Bu oyun sayesinde ikisinin adada bilmediği sokak adı kalmamıştı.
En sevdikleri sokaksa yazar Sait Faik Abasıyanık'ın şimdi müze olan eski evinin olduğu sokaktı. Çayır Sokak. Nino amcanın peşi sıra o sokağa ne zaman girseler o günün sonunda mutlaka bir Sait Faik öyküsü okurlardı. Gündüz kurabiye yapmayı çok seven bir kediydi. Sabah gözünü açar açmaz bugün neli kurabiye yapsam acaba diye düşünürdü. Postacı Nino amcanın yolu ne zaman onların evine düşse balkondaki masanın üzerine hiç boş görmezdi. Bazen kuş şeklinde gözleri fındıktan, gagası portakal kurusundan yapılmış kurabiyeler olurdu masada. Bazen de üstü Hindistan cevizli sürprizli top kurabiyeler. Yanında da taze naneli bir sürahi dolusu buz gibi limonata. Gecenin dünyanın dört bir yanında mektup arkadaşları vardı. Üzerinde Meksika, Hindistan, Mısır ve daha pek çok ülkenin bulunduğu ülkenin pulunun olduğu mektuplar geceden başka kime yollanmış olabilirdi ki? Postacı Nino amcanın eline ne zaman renkli bir sayfa zarf geçse okuma gözlüğünü takmaya gerek bile duymadan doğrudan gece ve gündüzün evine yollanırdı. Hem de içeceği limonatanın hayaliyle ıslık çala çala. Bir sabah Nino amca yine elinde bir zarfla çıka geldi. Gece ve gündüzün evine. Ama bahçede ne kurabiyeler vardı ne de limonata dolu sürahi. Tavuklar bahçenin içinde oradan oraya koşuşturup duruyorlardı. Görünüşe bakılırsa gece tavuklara yem vermeyi unutmuştu. O sabah bir şeyler ters gidiyordu. Nino amca yerdeki kırık saksıları da bir anlam veremedi. Bildiği kadarıyla gece gündüz top oynamayı pek sevmezlerdi. Bu saksıları top kırmadıysa ne kırmış olabilirdi diye düşündü. Nino amca gece gündüze seslendi ama cevap veren olmadı. Tam bahçeden çıkıyordu ki güllerin arasında bir kağıt gördü. Gözlüklerini taktı, belli ki gündüz geceye bıraktığı bir nottu bu. Ben artık kurabiye yapamıyorum. Kalpazankaya'da buluşalım.
O sabah uyandığında burnuna mis gibi kurabiye kokusu yerine yanık kokusu gelmesine şaşıran gece her yeri aradı. Ama gündüzü evde bulamadı. Sarı bisikletinin yerinde de yerler esiyordu. Daha sonra güllerin arasından notu gördü ve bisikletine atlayıp Kalpazankaya'ya doğru çevirdi pedallarını. Gündüzün kayalıklara oturmuş ağlarken buldu gece. Canı ne zaman bir şeye sıkılsa orada oturmak iyi gelirdi ona. Sarı tüyleri gözyaşlarıyla sırılsıklam olmuştu. Yağmura yakalanmış bir kediden farkı kalmamıştı. Notunu buldum Gündüz. Üzme kendini böyle. Sen de artık kurabiye değil poğaça yaparsın. Kek yaparsın. Eminim onlar da kurabiyelerinin kadar lezzetli olacaktır. Hadi ağlama artık arkadaşım dedi gece. Hıçkıra hıçkıra cevap verdi Gündüz. Bu sabah sen uyanmadan tam 8 tepsi kurabiye yaktım gece. 2 tepsi kurabiye de hiç kabarmadı. Acaba pişti mi diye fırının kapağını açtım. Fırının ısısı kaçıncı kabarmayan kurabiyeler öyle sert oldu ki biraz parçalayıp bahçedeki kuşlara atayım dedim. Sonra ne olsa beğenirsin, kurabiye parçaları camın önündeki saksılara çarptı. Saksılar paramparça oldu. Kurabiyeler fırına verince saate bakmadın mı Gündüz diye sordu gece. Senin kurabiyelerin yarım saatte pişerdi. Acaba saati yanlış hatırlıyor olabilir misin? Elbette doğru hatırlıyorum gece ama hala anlamıyorum. Nasıl yanarlar dedi Gündüz. Mutfaktaki saat Gündüz'ün anneannesi gün ışığında kalma antika bir saatti. Rakamları sedeftendi. Katranı ise rengarenk midyelerle kaplıydı. Ve gece güneş enerjisiyle çalışan bu saatle en son ne zaman ilgilendiğini hatırlamıyordu. Kurabiye yapamadığın için üzülmene gerek yok Gündüz. Bence saatimiz bozulmuş. Hadi hemen eve gidip bir bakalım dedi. Aslında gece epey paniklemişti ama eve döndüklerinde bunu Gündüz'e belli etmemeye çalıştı. Karnı öyle acıkmıştı ki normalde bisiklet turuna çıktıklarında veya denize gittiklerinde evde her zaman onları bekleyen bir tabak dolusu kurabiye olduğunu bilirlerdi. Bu düşünce onlara güven verirdi. Hele sabahları kokusu tüm eve yayılan sıcacık kurabiyeler yok muydu? Şimdi onlarsız ne yapacağım diye düşündü, gecenin midesi guruldadı.
İki arkadaş merak içinde hemen mutfağa girdiler. Saati duvardan indiren Gece bir kol saati bir antika saate taktı. Antika saatin akrep ve yelkovanı yarış yapan iki tavşan gibi koşturup duruyordu saatin kadranında. Neyse ki Gece saati nasıl yavaşlatacağını çok iyi biliyordu. Zaman su saatin içinde biraz dinlense hiç fena olmaz dedi. Gece ve kitaplıktan bir kitap alıp başladı saate okumaya. Biri dışında bütün çocuklar büyür. Büyüyeceklerini de çok geçmeden öğrenirler. Bu Peter Pan'ın hikayesiydi. Gündüz'ün en sevdiği kitabın ilk cümlesi ve saat. Kitabı dinledikçe sakinleşip gecenin kol saatine uyum sağlamaya başladı. Senin de karnın acıktı değil mi Gece diye sordu Gündüz ve başladı kurabiyere. Hamurunu yoğurmaya, içine ceviz, portakal kabuğu ekledi. Nino amca tarçını çok sevdiği için biraz da tarçın kattı. Kurabiye kalıplarını kullanarak hamurdan kopardığı parçalara Peter Pan şeklini verdi. Peter Pan'ın tüylü şapkasını bile unutmadı. Her birinin şapkasını karanfil taneleri taktı. Tepsiyi fırına veren Gece saate baktı ve kurabiyelerin pişmesi için gereken yarım saati Peter Pan'ı okumaya devam ederek geçirmeye karar verdi. Kurabiyelerin güzel kokusunu alan Nino amca da gelince hep birlikte oturdular bahçeye. Bir yandan gecenin kitabı dinlediler, bir yandan da ağızlarını şapırdata şapırdata kurabiyeleri yediler. Gece evin bahçesini, kurabiyelerini, kitaplarını ve zamanı paylaştığı en yakın dostuna bu adada senden güzel kurabiye yapan yok dedi. Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımız burada bitti. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.